O,
Holmes, I'm here. Can you let me in?
gel. Gel. Can you let me in? Aha, piramit var da önce bir dakika, başarım bir şey diyor. Gelen giden yok. Gelen giden yok. Bekleyin 2 dakika. Şurası açılacak.
A Mayan pyramid.
Evet, dümdüz piramit mi diyeceksin?
A slot. It appears to be part of some mechanism.
Şurada bir ana şey lazım bence oraya. Mekanizma değil de bir bozuk para gibi bir şey.
We need to hurry and find out what Mr. Marley is.
A Mayan pyramid.
We need to hurry and find out what Mr.
Oğlum çekil.
Marley is hiding.
Watson manyak mısın? Hançer yok.
Obviously for a dagger. Mayan period, I think. I'll need a dagger to work the mechanism.
Hançere ihtiyacımız var. Hançer üret. Ciddi ciddi açacağız. Hançer mi üreteceğiz? Harbi. Helal olsun. Diyeyim ki yani. Oğlum hadi. Nasıl okumuyor? Allah Allah. Kafayı yiyeceğim. Basıyorum basıyorum mouse'umu okumuyor. Neyse olduğu kadar.
I hope this dagger fits.
Uyar uyar uyar. Hadi al. Hadi al gidelim deli. 2 dakikada hançer vurduk yere. Hançer yaptık. Var mı böyle bir şey ya? Tak abi hançeri. Hı? Hani şey Maya'dan gelen böyle bozuk para falan filan varsa dedim hani onu atarız da. Aa şeyde fotoğrafta hançer varmış. Gel lan. Eleman.
Another statue of Tecun Uman.
Aa, bu şey
So, Bernard Marley built a mechanical globe.
küre. Gördüğümüz küre.
This globe has space inside. It should be possible to open it.
Ne o? Ya vakanın yaşandığı yerde gördüğümüz küre.
It can move, but a part of the mechanism is missing. Be careful, Watson, unless you want to be speared by Tecun Uman.
Doğru söylüyor Watson. Dikkatli ol. Buralar.
We need to hurry and find out what Mr.
Dur önce şuna bakalım.
Marley dismantled these alarms. It's shut tight. It's shut tight.
Sıkıntı mı? Aç. Aç hemen.
Nasıl? Kitle.
It's closed. It's closed.
Açmayacağız mı? 3 sabit çarkın devreye bağlı şekilde 3 çarkın otomatik çekmeye başlatın diyor. Ha. Buraya. Buraya. Aa. Bir saniye arkadaşlar. Şu elemanlar da varmış. Bunları hiç görmedim. Sağ tarafa hiç bakmadım. Ne yalan söyleyeyim. Bence önce küçük, ondan sonra bilye, ondan sonra büyük. Bilyeyi havada tutması için, şeyi havada tutması için. Üstüne de
The chain doesn't fit here.
şimdi şunların hepsini bir çıkartalım arkadaşlar. Tamam. Hepsini bir çıkartalım. Hepsi bir çıksın. Çık dayıcım sen de. Aa, Sen de çık. Önce bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane buraya girmiyor. Buraya küçük olan. Tamam. Ondan sonra bu çark dönmüyor. Bu çark dönmüyor. Şuraya koysak, küçük olanı koysak geliyor. Büyük üstüne gelir mi peki? Geliyor. Ha. Peki şunu alta koyabiliyoruz mu? Koyabiliyormuşuz. Bir, iki tane koysak ya da bu ona ekleniyor mu peki? Eklendi. Yes. Dayı ok mu atacak? Neyi kırdı? Burada bir anahtar var.
It seems you found the key to the safe.
Bu kadar basit miymiş ya? Heykel.
This part is in solid gold. It's worth a fortune.
Gerçekten Guatemala. Guatemala.
The statue is in three parts. Only the gold is original. Marley must have reconstructed the other two.
Güzel. Defterde ne saklıyor? Aa, orada bir de şey var. Seçilmiş kişi olduğumu biliyorum. Uman amaçlarını gerçekleştirmek için beni kullanmak istiyor. Ah tanrım, beni koru, ölmek istemiyorum. Ne? Hava tarafından sevmişler evindeki bir adam. Şuna baktık. Şurada harita var. Bu şeyin haritası.
A piece of a map in metal.
O evde şey.
This object evidently connects to something else.
Ev diyorum sürekli ya. O yerdeki şeyin orası.
It's almost daylight. The workers will be here soon. It's time to leave.
Gitme zamanı. Batıl inanç Maya. Bernard kendisi lanetin emirlerini yerine getirecek olan seçmiş kişi olduğuna inanıyor. Marley lanetten çok korkuyor ve kendisini ondan korumak için seçilmiş kişi olamaz. Bence mantıklı. Neyse. Bakalım. Önce pardon.
Watson'cığım şeye gidelim. Kulübe. Kulübe gidip o şeyi, haritayı takalım oraya. Sonuçta giriş çıkış izin belgemiz var. Her türlü yaparız, sorun yok. Ertesi sabah. Memur kolay gelsin. Dayılar kolay gelsin. Herhangi bir şey var mı? Ekstra yok. Büyük ihtimal o adam mekanizmayı yaptı.
A murder at my club. What a disaster for our reputation.
Ha, dur lan sen de. Şey, o fabrikasına girdiğimiz adam büyük ihtimal bence katil.
I heard that Zacharias has collected statues.
Bütün heykelleri o yaptı zaten. Düzeneyi de o yaptı. Yeni bir şey var mı gelen? Yok. Okey. Evet işte bak tam şundan bahsediyorum işte. O fotoğrafta da bu vardı. Az önce resim falan vardı ya dedim yine aynısını çevirdim. Buraya da o heykeli koyacağız. Adamdan aldığımız. Aynen. Piramidi.
Now the model is correct and complete, and with a little brain work, I can imagine what took place. This model was built... Now the model is correct and complete, and with a little brain work, I can imagine what took place.
Şuraya çıkalım. Abi şu başarım sürekli önüme çıkıyor. Sağda gözüme çarpıyor. Sürekli basasım geliyor. Şurayla bir konuşsak mı ya?
The model in the globe.
You opened the globe, but the key was lost a long time ago.
Is it a model of the Quiche temple you visited during the club's expedition in Guatemala?
Yes, it was Albeit who built it, over 15 years ago, to better study it. He was never able to finish it. This model is useless now.
Modeli adam yaptı ya o engelli olan adam ona gitsek. Bu neymiş ya? İlk defa görüyorum. Adama gitsek adamda mıdır acaba?
It's not here.
Ah oldu. Bir şeye bakacağım. Ha, burada bakamıyoruz. Bizi o kapıdan soktu içeriye. Bir şey var mı? Yok. Ah, yanlışlıkla altta battım. Hoppala paşa mal kara kaçan. Buradan karşıya geçeceğiz. Nasıl? Ha, duvarlarda semboller var, yerlerde de semboller var. Aynı sembollerin üstünde yürüyeceğiz. Tamam. Çarpı, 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 sol, değil, çarpı, düz, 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 çarpı, çarpı değil, böyle değil. Aa, doğru gidiyoruz değil mi? Evet. Ki o sembol <clears throat> bu sembol mü? Buradan evet, buradan da evet. Böyle mi gideceğiz? Hayır. Burada ne var? Burada herhangi bir şey yok. Tamam abi. Buradan buraya gidelim. İleri. Çarpı 100 çarpı çarpı.
Yani çok mantıklı gelmişti ama karşıya geçemiyoruz. Ki oradan geçemiyoruz. Ah, korktum. Alakasız çok korktum. Ama abi doğru. Hmm, doğru. Balık. Bu nereye gidiyor? Değil mi? Çıkmaz. Evet. Demin çok korktum var. Öyle böyle korkmadım ama insan gibi korkmadım yani. 100. Tamam. Hmm. Niye oraya gidiyorum ki? Burada 100 var. Orada balık var. Doğru, doğru. Doğru, doğru. Çarpı, çarpı. Aklım çıktı yemin ediyorum var ya. İnşallah burada kötü bir şey yoktur. E, <clears throat> Nereden gideceğiz? Bu kapalı zaten. Bu ne oğlum?